Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün oyunumuzda birlikte kamyon teslimat etkinliğimiz var. Onu tamamlayacağız. Bugün kamyon teslimatında 2x deneyim puanı verecek. Biz de bu etkinlikte gönderebildiğimiz kadar kamyon teslimatı yapacağız. Umarım güzel, böyle seviyeler atladığımız, seviye yıldızımızı tamamladığımız güzel bir gün olur. Şöyle öncelikle bunları bir gönderelim. Şuradan günlük bonuslarımıza bir bakalım. Sonrasında hemen çarkıfeleğimizi de çevirelim. Sonrasında hemen teslimatlarımıza başlayalım. Onun öncesinde şöyle bir şey almak istiyorum. Şuradan güçlendirici. Şu 19 elması bunu almak istiyorum. <laughs> Bu elimde olmadığı için bunu almam lazım. Yani aktif kullanmak istiyorum bunu. Şimdi 19 elmas bunu harcayacağım. Bunu aktifleştirmek için de 2 elmas daha harcayacağım. 21 elmasım gidecek ama hiç sorun değil. Çünkü şunu attık. Şunu aktifleştirelim. Tamam. Şimdi Tom'umuz uyuyor zaten. Bunun bitmesine de çok bir az zamanımız kalmış. Çok zamanımız kalmamış. Onu da stok yaparken kullandım. Şöyle şu abimizi de bir yollayalım. Gitsin. Şuradan başlayalım. Çok güzel görünüyor. Hepsi böyle mor mor ve yüksek XP'li. Güzel. Şöyle 4000 olandan başlamak istiyorum. <clears throat> Öncelikle bir görevlerimize bakalım. Bugün derbimiz başladı. Derbide eğer kamyon varsa çok güzel olur. Kamyon yokmuş. Şuradan bir bakalım. Şeker kamışı görevi var. Onu alabilirim birazdan. Şu an değil. Bakalım kamyon alan olmuş mu? Evet, almış arkadaşlar. Keşke denk gelseydi. Şu an denk gelmedi ama ben onu gün içerisinde tamamlarım diye düşünüyorum. Hemen buradan göndermeye başlıyorum. Şöyle 3000 olanını gönderelim. Aslında reklam izleyip bunu iki katına daha çıkarabilirim. Ama şu an video içerisinde böyle bir şey yapmam mümkün olmuyor. Şöyle devam ediyorum. Evet, gelenini toplamaya başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi normal ekstramız var, bonusumuz var bir de. Yeşilli olanlar, yeşille yazılı olan ekstra yazanlar güçlendiricinin etkisiyle oluşan <laughs> bir deneyim puanı oluyor. Diğerleri zaten etkinliğin verdiği oluyor. Evet, tamamlıyoruz şu an. Bunların bitmesini bekliyorum. Evet, şimdi devam edebiliriz. Şuradan birinci sıradan bunu gönderelim. Peşine bunu gönderelim. Hemen devam edelim. Şurada yaban mersinim eksik olduğu için sipariş eksik gözüküyor. Allah'ım ya. Yaban mersini de tabii ki var. Yani olmaz olur mu? Yaban mersinleri zaten bitmedi. 8000 XP'liydi galiba. O en son gönderdiğim jöleli şeker olan. Müthiş. Müthiş. Çok iyi. Seviye eşiğine ulaşıldı. Zaten 79. seviyeyi böyle tamamlayacağımı düşünüyorum. Şu an evet, burada böyle bakınca eksiğim var gözüküyor ama yok yani eksiğim o kadar fazla.
Hemen bu tamamlansın. Yenilerini göndermeye başlayacağım. Hadi. Bu arada altınımız da yükselmiş oluyor haliyle. Siparişleri tamamladıkça. Düşük XP ile olsa bile 900'lü bir şeydi ama yine de gönderiyorum. Çünkü şimdi bir görevi silmiş olsam onun yenilenmesi için yarım saat beklemem gerekecek. Ama bunu sileceğim sanırım. Çünkü 12 tane bal mumum yoktur diye düşünüyorum. Şu, evet, bunu tamamlayabilirim. Bunu tamamlayabiliriz. Hemen şuradan bir zeytin toplayalım. Nerede zeytin ağaçlarımız? Burada varlar. Şuradan zeytin alalım. Bir yerde bir elma siparişi gördüm. Sanki elma eksik görünüyordu. Bir de daha burada toplamadığımız ürünlerimiz var. Şunları bir tamamlayalım. Bunu gönderelim. Bunu da gönderelim peşinden. Hemen bunu da gönderelim. 4 tane ahududu muz gitti. Buradan bunu da gönderelim. Reçel gitti. Şu şapka iyi. Güzel. Çok güzel. Evet, şimdi limonlu pastamız eksik görünüyor. Ahududu eksik görünüyor. Hemen şuradan bir ahududu toplayalım. Hop. Bunu gönderelim. Peşinden bunu gönderelim. Bunu da gönderelim. Bunların devamları hepsinin var. Şuradan şöyle. Şimdi size aç bırakacağım birazcık ama aç kalsın sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şunu gönderelim. Bunu gönderelim hemen peşine. Bunu gönderelim. Evet, gelenleri toplayalım. Bakalım. Evet, çok güzel. Yani şu an 79'da bayağı ilerlemiş olduk. 79'da çok uzun süre kaldım. Çünkü çok yoğun bir haftaydı geçen hafta benim için. Bu haftayı da yoğun değilim. Yani geçen haftaya göre daha az yoğun bir haftam bu hafta. Onun için bu hafta artık bu 79'u 80'i artık geçmem gerekiyor. Çünkü 79'da bir haftadan fazla kaldım. Çok uzun sürdü 79'daki serüvenim. Konuşamadım. Söyleyemedim. Evet, bir şey olmaz. Soğanımız var daha. Bunları gönderelim. Ya XP'si düşük olsa bile gönderiyor olacağım. Mesela şurada pamuk istemiş. Onu da göndereceğim. Yani silmeyeceğim. Çünkü silince daha uzun süre beklememiz gerekiyor. Bu da zaman kaybı. Şimdi şurada yaban mersini eksik. Şurada bir tane daha yaban mersini eksik görünüyordu. Hemen şuradan yaban mersini toplayalım. Çok da eksik sayılmaz yani. Buradan gönderelim. Evet, yeni bir kamyonumuz gelmişti. Oradaki ürünlerimizi aldık. Bir yandan da evet, tamamladık. Bunu da gönderelim. Şunu da gönderelim.
Limonlu pasta eksiğimiz var şu an. Pastırma istiyor. Pastırma burada bizim hayvanlarımızda vardır. Hemen aldık. Şu XP olayına bayılıyorum ya güçlendiricideki. Yani hayvanlarda ürünleri bile toplayınca XP'yi ekstra veriyor. Bu çok işimize yarıyor. Çok güzel oluyor. Ahududulu kekim eksik. İnanmıyorum. En basit ürün ya. Şuradan gümüş kalıp istiyor. Şuradakileri toplayalım. Gümüş kalıbımız da vardır diye düşünüyorum. Şimdi şu limonlu pasta ve ballı mısır almam gerekiyor. Ya bunu 13 taneyi tamamlamam mümkün değil ki ya. Hadi yani tamamlarız ama o kadar da tamamlayamayız gibi geliyor. Bir yandan da şuraya üretime ürün koyalım. Buraya da beyaz şeker koyalım. Daha çok beyaz şekere ihtiyacımız oluyor. Şuradaki ürettiklerimizi toplayalım. Bunları akşamdan hazırlamıştım. Ağılım dolu olduğu için buralarda birikmişlerdi birazcık. Bunları da topladığımızda zaten XP kazanıyoruz. Onun için çok da sorun olmuyor. Güzel oluyor. Buralardan bunları da alalım. Hemen. Şöyle hop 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 hop. Bunları da aldık. Çok güzel. Şuradan bunları da alalım. Evet, seviye atladım. Şu an 80. seviyeye ulaştım. Evet, şimdi yeni seviyemizle birlikte çay tezgahı açıldı. Çay bitkisi açıldı. Bunu tarlaya ekeceğiz. Biber dolması açıldı. Kesin şimdi bu siparişlerden sonra bütün siparişlerde şu ve şu ürünü ve şu ürünü, yani bu yeni açılan ürünler sipariş gelecek. Umarım öyle olmaz. Öyle olan siparişleri yırtmak zorunda kalacağım. Çünkü daha şimdi açıldı yani. Ben bunu nasıl tamamlayabilirim? Şimdi şu barbeküde üretiliyormuş. Hemen bakalım nasılmış. Pirinç, biber dolması, pastırma ve peynir kullanılıyormuş. Hemen şöyle üretime koyabiliriz. 16 dakikada 17 dakikada tamamlanıyormuş. Bu güzel. Güzel bir şey. Şimdi bizim Tom'umuz uyuyor. Ben bir saniye bir ara vereceğim. Şimdi bir limonlu pasta ve şuradaki eksiklerimizi alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, eksiklerimi tamamladım ve geldim. Şu an görüyorsunuz burada birçok şey tamamlanmış oldu böyle. Hemen şuradaki eksiklerim zaten limonlu pastaydı. Bunları stoklarımdan getirdim. Aldım geldim. Şurada pizza eksikti. Bunu tamamladım. Öyle şu an eksiklerimiz tamamlanmış oldu bir nebze. Birazcık daha kamyon teslimatı yapabileceğiz. Bu güzel bir şey. Hemen şuradan tamamlıyorum bunları. Yani şunun XP'si çok düşük aslında ama yine de tamamlamayacağım. Çünkü beklemek istemiyorum. Şöyle bunu da gönderelim. Bunu da şu geldi. Hemen buradaki ürünlerimizi toplayalım.
Çay makinesi geldi. Onun ne kadar fiyatı olduğuna bakmadım. Ona bakacağım birazdan. Aklım onda. Çünkü altın kasmam gerekecek. Çünkü yetersiz yani şu an içinde. Çünkü en son neye harcadım? Evet, harcadım şeyi. Ürün yaparken harcadım biraz. Birazcık da işte hafta içi yoğunluğundan ötürü buğday hasadı yapamamakla alakalı bir eksikliğim oldu. Şimdi şu şeyleri, dur bir saniye, bunları bir tamamlayalım. Bu da gitsin. Bu da gitsin. Bu da gitsin. Tamam, burada kaldık. Burada böğürtlen istiyor zaten, zor değil, onu buluruz. Ya bir tane gümüş kalıbım var ama şurada bir tane görev vardı. Şu. Bunu sileceğim çünkü 7 tane yok. Bir tane var, evet. Bu neymiş? Bu platin kalıp istiyor. Bir tane bunu da bulurum. Şunu da sileceğim sanırım. Çünkü bunu da bu kadar bulamayabilirim. Elimde o kadar yok diye hatırlıyorum çünkü. Şunları bir tamamlayalım. Şunlarda eksiğimiz ne varmış? Şu ahududulu kek, böğürtlen. Böğürtlenimiz neredeydi bizim? Böğürtlenlerimizi şuradan alalım. Şuradan balımızı da toplayalım. Bir yandan bal üretimini yapalım. Şöyle, tamam. Bunu gönderelim. Peşinden gelenleri de gönderelim. Birkaç kamyon daha. Benim normalde bir günlük teslimatta kamyon hedefim kaçtı? 250 idi bir önceki kamyon etkinliğini. Ben onu 300 yapmıştım diye hatırlıyorum. Hemen şuradan göstereceğim. 350 yapmışım ben onu en fazla. Bir önceki kamyon teslimatı etkinliğinde yaptım bunu. Şu an bir hedefim yok galiba. Yani 350 düz sayı olsun diye de çok uğraşmıştım. Tam böyle 350 dursun. Çünkü işte böyle 349 olsa olmazdı. 350 olması <laughs> gerekiyor onun. <laughs> 350 yapmıştım ve şu an olursa 350 ya da 400 yapmaya çalışacağım. Yapabilirsem çok güzel olacak. Bunun için yeterli stoğum var diye düşünüyorum. <clears throat> Sizin de böyle hedefleriniz var mı merak ediyorum. Bunu da gönderdik. Şunu bir toplayalım. Seviye eşiğine ulaştık. Çok güzel. Hemen buradan daha da gönderebileceğiz. Yüzlük, battaniye, sarımsaklı ekmek. O bu bayağı ürün istiyor mesela. Bunun XP'si düşük bence yani. Şunların hepsi pahalı ürün. Hepsi zor üretilen ürünler. Birazcık daha yüksek olabilirdi XP'ler.
Şeftali reçeli bizim burada olması gerekiyordu ya. Aa, yokmuş. Şeftali toplayalım biz o zaman. Şu ağaçlarımız kesilmelik olmuş. Bunlardan alalım. Şöyle yeterli. Hemen burada şeftali reçeli üretimine başlayalım. Tamam, bunları toplayalım. Şurada keçi sütümüz eksik. Keçi sütü alalım. Keçilerim hemen. Sizi de besleyeceğim. Böyle aç kalmayacaksınız, merak etmeyin. Bunları gönderelim. Gönderelim. Bunu da gönderelim. Battaniyemiz şu an çok az kaldı. Battaniye bayağı gitti. Daha var aslında. Hani elimde olan, bu hesabımda olan bitti sadece. Şimdi şunları yırtmam gerekiyor. Mecbur yırtacağım. Yani çünkü bunların hepsini birden nasıl vereyim? Yani en azından şunu yırtmam gerekiyor. Bu ikisini tamamlarım. Bunu yırttık. Şunu da yırtacağım. Mecbur. Bu şeftali reçeli şu an elimde yok. Bunu nasıl yapabilirim? Tom'dan mı istesem acaba? Çünkü Tom aktif şu an. Şu soğanlı sandviç mesela yeni geldi bu ürün. Ben bunu daha üretmedim ki. <gasps> 1 saat 15 dakikada üretilecek bir de yani. Çok da kolay olmayacak. Bu sandviçler var elimde. Keşke bunlardan sipariş gelse. Ama işte olmuyor. Her seviye atladığımızda direkt yeni seviye ile birlikte gelen ürünleri istemeye başlıyor bu oyunun şeyi. Algoritması bu şekilde yani. Çok ilginç. Şimdi şunu da silsek mi? Yani şunu silmek istemiyorum. XP'si altını falan iyi. Bir saniye, ben bir şunları alıp tamamlayıp geleyim. Gümüş kalıp ve platin kalıp. Evet, ben şimdi bunları tamamladım ve geldim, şu ikisini. Bunları tamamlayıp geleceğim demiştim. Bunları tamamladım geldim. Bunların peşinde gelecek olan herhangi bir siparişte tam çıkarsa onları tamamlayabiliriz. Mesela şurada vişne eksiğimiz varmış. Hemen şuradan vişne toplayıp bunu tamamlayabiliriz. Ama şurada mesela bu geldi. 32 tane mısırı tamamlamam mümkün değil yani. Onun için onu yapmayacağım. Onu sileceğim sanırım. Bakalım, burada 10 tane kömür istiyor. Bunu da yapmam mümkün değil. Şunu da hemen siliyorum. Bunu da yapmak çok isterim ama bunu da yapmak birazcık zor yani. 12 tane bal mumu. Bal mumlarını genelde ben diğer üretilmiş mumlara çevirdiğim için elimde bal mumu şeklinde kalmıyor. Genelde işte çilekli, ahududulu ve limonlu mum olarak üretiyorum.
Yani tamam, şu an hani burada daha yapabileceğimiz bir şey yok. Ben bunu gün içerisinde şu siparişler açıldıkça bunlardan da silerim muhtemelen. Çünkü şu silelim ya direkt. Şunu yapmam mümkün değil. Yani bir saati var, tamam, bir saat sonra belki hani olabilir. O arada ahududulu kek de üretebiliriz. Hemen şurayı üretime koyalım. Tamam, 2 tane koyduk. Bize kaç tane lazım? Mesela bu siparişte 4 tane istiyor. Bu siparişte bir tane istiyor. Elimizde olmayan ürün hangisi ise onu zaten özellikle seçiyor gibi geliyor yani. Tamam, buradan toplayalım. Böyle 5 tane üretime koyduk. Peş peşe. Şurada Farm Pass'ta bir şey tamamlandı. Bunu alalım. Bir de bu. Neymiş o bakalım. 5 tane bir çit şeklinde bir şey geldi. Buradaki hedefler. Aa, sezon hedefleri yenilenmiş. 540 tane kuşkonmaz hasat etme görevi gelmiş. Müthiş ya. Yani gerçekten çok iyi. Çok güzel. 50 tane lahana. Şu lahanayı silelim. Bu silebiliyoruz. Silebildiklerimiz çok güzel. Silemediğimiz görevler zorlaştırıyor yani. Oyunu zorlaştırıyor. Şu hayvanlarımızı ben akşam beslemiştim. Bunları uyandıralım. Dolaşsınlar ortalarda. Şunların uyumasına bakın. <laughs> Çok tatlı. Tavşanlarım da uyansın. Sen de uyan. Tamam. Herhalde bunların hepsi uyandı. Bakalım, aa siz de uyuyorsunuz. Siz de uyanın hadi. Canlanın birazcık. Şuradaki ödüllerimizi de alalım. Sonrasında videomuzu kapatalım. Bugünlük bu kadar. Bu şekilde yapmış olduk. Bir seviye atladık. Bu bizim için iyi. Daha fazlasını da bugün içerisinde siz de yapmaya çalışın. Ben de yapacağım zaten. Ama her yaptığımı videoya almam birazcık zor oluyor haliyle. Onun için şu an videomu burada sonlandıracağım. Daha sonrasında ben buradaki siparişleri tamamlayıp göndereceğim. Yani şuradaki skorumu, şu 350 yazan skorumu geçebilecek miyim, geçemeyecek miyim bunu merak ediyorum. 350 yapmıştım. Bunun için çok uğraşmıştım o zaman. Bir önceki etkinlikte. 3 hafta önce falan da herhalde. Bu sefer yani 350'yi geçersem bunu 400 yapmam gerekir. <laughs> Bakalım 400 yapabilecek miyim? Bunu merak ediyorum. Sizin de böyle hedefleriniz varsa mutlaka yorumlarda benimle paylaşın. Merak ediyorum. Hedeflerinize ulaşabiliyor musunuz? Ya da sizin de hedefte böyle düz sayı olacak böyle takıntılarınız var mı? Merak ettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.